Neden ya? Neden? Ya ne oldu da biz bu hale geldik? Annem hastanede, babam karakolda. Ya ne olmuş olabilir ya?
Bilmiyorum Damlacığım, ben de bilmiyorum. Babama soruyorum, hiçbir şey söylemiyor. Benim de haberim yok hiçbir şeyden.
Geçmiş olsun. Nasılmış durumu? Doktorla konuşabildiniz mi?
Bir de soruyorsun ya. Ne oldu, vicdan azabından mı geldin buraya? Hı? Bu kadarını hesaplayamamış mıydın? Kontrolden mi çıktı planların?
Abi ne oluyor? Ne alakası var?
Cenk saçmalıyorsun.
Anlat. Ne konuşuyordunuz o gün babamla? Sen, Oya, babam. Ne konuşuyordunuz? Ne söylediniz de bu hale geldi bu adam? Nedim? Anlat.
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Biliyorsun ve anlatacaksın. Babam neden bu hale geldi? Nedim? Ne oldu? Niye annemin peşine düştü babam?
Yeter! Gelme üstüme. Tamam üzgünsün, öfkelisin ama bu öfkenin muhatabı ben değilim.
Efendim Cemre. Hastanedeyiz hala, bekliyoruz. Ameliyatta çıkarmadılar da.
Çok geçmiş olsun bak. Her şey iyi olacak. Sen merak etme, ben de geliyorum şimdi.
Tamam, sağ ol.
Fena mı vaziyetler?
Ay duydunuz mu olanları ha? Vah vah ne olmuş?
Ya Şeniz Hanım'ı ameliyata almışlar şimdi. Ben de gidiyorum, hadi Civan.
Ay.
Civan'ım ben de geliyorum.
Tamam atla.
Kızım haber verin mutlaka.
Tamam.
Hadi hayırlı haberlerle inşallah. Ay başımızda bir kara bulutlar dönüyor ama dur bakalım.
Agah Bey, bana ne olduğunu anlatmazsanız savunmanızı hazırlayamayız. Lütfen en başından neler olduğunu anlatmaya çalışın. O terasa niçin çıktınız?
Haldun, az önce söyledim ya. Savunma istemiyorum. Hiçbir şey anlatmayacağım. Anlatılacak da bir şey yok zaten.
Bakın, olay mahallinde herhangi bir güvenlik kamerası olmadığı için sizin ifadeniz çok önemli. Gözaltına alınıp alınmayacağınız tamamen sizin ifadenize bağlı. Eğer doğru bir şekilde savunma yapamazsak...
Yapamazsak ne olur Haldun? Ha? En fazla ne olur? İçeriden çıkamaz mıyım? Müebbet mi alırım? İçeride mi geberirim? Ne olur Haldun? Bu saatten sonra ne fark eder? Ha içerideyim ha dışarıda.
Agah Bey, ben sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Anladım Haldun, anladım. Anladım da yardımını istemiyorum. Git işine gücüne bak Haldun. Git ki ben de kendi hesabımı kendim göreyim.
Abi, söyle Nedim'le ne alakası var bu olanların?
Bilmiyorum ki abicim, bilmiyorum. Ben bunları konuşurken gördüm. Oya, Nedim, babam. Babam darmadağın olmuştu. Ne oldu dedim, hiçbir şey anlatmadı. Zaten hiç kimse hiçbir şey anlatmıyor bana.
Geçmiş olsun.
Ne oldu, var mı haber? Durumu nasıl annem?
Bitti mi ameliyat?
Henüz değil. Tahmin ettiğimiz gibi iç kanama başlamış. Henüz kanamayı durdurabilmiş değiliz.
Nasıl yani, iyi değil mi benim annem?
İyi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak durumu hala kritik. Hayatta kalmayı başarsa bile eskisi gibi olmayabilir.
Nasıl yani? Eskisi gibi olmayabilir. Ne demek?
Omurgasında 3 ayrı yerde kırık var. En kritiği de boyun bölgesinde. Bu bölgedeki kırıklar ne yazık ki omurilikte ciddi soruna neden olabilir. Siz her şeye hazırlıklı olun. Geçmiş olsun.
Sen sebep oldun bunların hepsine. Oldu mu? Soğudu mu için? Hı? Aldın mı 20 yılın intikamını? Kim var peki sırada şimdi?
Cenk. Lütfen. Biraz hava alalım.
Belki de haklı, belki de hepsi gerçekten benim suçum.
Ne demek bu şimdi?